Gibi yeni liderlerinin çağrısına kulak verdi. Kağan'ın saltanatı destanlara konu olacak fetihlerle doluydu. O sadece Göktürklerin tahtını almakla kalmadı, aynı zamanda dağılmış Türk beyliklerini de tek bir sancak altında topladı. Bazmıl ve Karluk boyları, bir zamanlar Göktürklerin kabusu olan bu isyancı kabileler, Kutluk'un gücü ve adaletine boyun eğdi. Kaan onları savaş meydanında yendikten sonra barış ve kardeşlik eli uzattı. Bu bozkırda yüzyıllardır süren kan davasını bitiren bir efsaneydi. Fetihler sadece boyları birleştirmekle sınırlı kalmadı. Kutluk'un orduları doğuda Amur Nehri'nin buzlu sularına, batıda İrtiş'in gür akan yataklarına kadar uzandı. Kılıcıyla çizdiği bu sınırlar Uygur Kağanlığı'nın genişliğini ve gücünü ilan ediyordu. Her bir zafer yeni bir Türk yurdunun kazanılması.